Salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, adadı şey hayatta kalma oynayırız ama yakin ki bilirsiniz de bu hamı çekici okuyan üstü, hayatta kalma. Dedim ki ben ne farkım var ben niye çekmirəm. Hazırlıklara başladım. Bitirip şimdi videonu çekirəm. Şükürler olsun. Oradasa bir 3 3 saatli şey modu aktif eleme için uğraşıyorum. Neyse. Aa, hiç bana koyayım. Eşyanın ne olduğunu sonra bakarım. Şimdi bu koyun yakalamam lazım. Atlar yutu. Oba. Bu amacı eliyi düşür. Ne var düşü düşü düşür. Yaz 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 böyle Elemiyle. Minecraft eşlik koyunlara der Çarşıya başka bir go... Koyun <Sessizlik> uçtu Ay. Kasterme çıktı. Ya! Değil, hayır, hayna. hayır. Hayır. Kardeş ne ola kardeş? Kardeş oynadı gir bu dakika Boğulacağım oyunda. Bak bir ara çeliğiyle dostlar. Çok zor. <laughs> Yok. Sadece olmaz. Bir canı kal. Dostluğu bir canı kal. <laughs> tamam. Dostlarım. <laughs> Bu ne? Siyah şey zalapçı. Nasıl? son anda. Oba biraz daha öyle. Tamam şimdi. Böyle. Bir de böyle. Tamam. Bize tam olaraq lazım olan əşyaları elədik. Bir də ıı, tək nə yacağım cəzra bilmək üçün. Çox şey yığılır. Bir də. Aha, elədim. Tam buraco bunu buna da. Yətişməyəcəm. ya da ne olursa olsun. olsun da içi ya Allah bak gördün bak ben suya düşmeyeyim diye First, ben suya düşmeyeyim Ne Aradan ben ya olmaz olmaz karıtan özüm edemişim bir de. Bir <laughs> <but we will. gülüyor> Çok tez ol. Aa, sonra bir daha gel tez ol. Tez, tez. Hayır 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 çok bana yok Bu kadar tez bitenmez. O bir iki tane ete göre olsun. Suda boğulmağa değer. Evet. Oyun dayanmıyor. Allah. Boğulduk İnşallah en yerde olacak. Нон. Ааа. Досдор. На горхон ба. Сиз дэн на горхон. Хилэмэт сор ондаа марта. Oy oğlu gedirsən. Minecraft beni buna zorunlu bıraktı. Ama ben Minecraft'ı yeni bilirsem. Oy oğlu o Oy İşte bunu ilanırsam Keşfediyorum Bir de hoşlanmıştım Onu da çok suratlı İçi de var oh. Bak 3 saniye var Ярче орда у Мапасы и Дума Джуная. Хинги же Heç nə çömək sat eləyəndi. Onsu da 3 dəqiqəmiz qaldı. Bu saat 3 dəqiqə də olsa yubulamızı çəkəm. Burada bu bir şey yox halına bakıyorum üstündən. Aşağılarımın hamısı burada. <laughs> Neyse dostlar. Sağ ol. Ne diyebilmem. Ne oluyor bu? <laughs> daha rogu. Bilirsin ne var. Eliyle bir tane yatağı. Uyuyuz, bu sınırları asacak. Oh, yaratıcıdan çık bunu da götür. Aa, bu artık iş yadı. Ya da bunu bir seriye halına getirir. Yani deyim için dedim. Yatağı yok eleyim buradan. Atlı ataxilən deyirəm ki. Tamca buraxıqda tam burda. Yatağında su yazarda düşmərəm ki sən can. Pa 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 uu uu uu. Nəhsə dostlar. Sağ olun görsənədək.